Ben iktidara yakın bir gazeteci olarak kariyer yaptım. İktidarla ilişkilerimin iyi olmasını gazetecilik açısından, haber alma açısından çok iyi kullandım ve bu rahmetli Özal'la başladı. Ve kariyerimi gerçekten çok büyük ölçüde bu Özal'la ilişkilerimden dolayı aldığım özel haberlerle dikkati çektim. Hatta o sayede genel yayın yönetmeni oldum bile diyebilirim. Ve o yüzden ben hep şunu söyledim. Türkiye'de şöyle yanlış bir imaj var. Gazeteci olmak için muhalif olmak lazım. Böyle bir şey yok. Bu kelime tam aksine gazetecileri kötü yola düşüren en büyük anlayış bu. Gazeteci olmak için muhalif olmak. Hayır, muhalif olmak zorunda değilsin. İktidarı destekleyen bir gazeteci de olabilirsin.
Ha, niye objektif olunamıyor, değil mi?
Türkiye'de şimdi objektiflik, ama bir dakika, objektiflik şimdi şimdi bak, objektiflik bizim kendi kendimize uydurduğumuz bir efsanedir.
Artık bitti mi Ertuğrul Bey? Ya muhalif olacaksın ya e,
İktidarı desteklemek ayıp bir şey değildir. Ama yandaşlık, onu militanlık haline getirmek ayıp olan odur.